Igor Mihailovic, bugünkü söyleşimize dikkatimi çeken bir haberle başlamak istiyorum. İzin verirseniz haberden bazı bölümler okumak istiyorum. Dinleyelim. Polonya Bilimler Akademisi Nükleer Fizik Enstitüsü, dünyaya ulaşan kozmik radyasyonun yoğunluğundaki değişikliklerin depremlerin habercisi olabileceği yöndeki uzun süredir var olan ancak egzotik olarak kabul edilen hipotezi deneysel olarak test etmeye karar verdi. Çalışmanın yazarı şunları söylüyor: İlk bakışta depremler ile kozmik radyasyon arasında bir bağlantı olduğu fikri birincil haliyle bize esas olarak güneşten ve uzayın derinliklerinden ulaştığı için garip görünebilir. Ancak bunun fiziksel temelleri tamamen rasyoneldir. Polonyalı bilim insanları yaptıkları araştırmada ikincil kozmik radyasyonun yoğunluğu ile büyüklüğü dörtten fazla olan depremlerin sıklığı arasında açık bir ilişki buldular.
Of earthquakes with a magnitude of more than four.
Gerçekten var olan bir olguyu keşfettik.
Phenomenon.
O kadar harika ki resmi bilim en azından bu yöne bakıyor. Ve Yaratıcı Toplum Projesi'nin katılımcılarının bildiği ve çok uzun zamandır bildiği bir şeyin nihayet resmi bilim için şaşırtıcı bir keşif haline gelmesi büyük bir sevinç.
Astonishing discovery for official science.
Igor Mihailovic, bu bağlamda öncelikle size, Yaratıcı Toplum Projesi'nin katılımcılarına ve bilim insanlarına, tüm gönüllülere hayatı ve gezegenimizi kurtarma çabalarında hem bilimsel hem de sosyal alanda doğal olarak emsal oluşturdukları için çok teşekkür etmek istiyorum.
In their efforts to save life and save our planet.
Ve insanlar durmadıkları, yüzmeye devam ettikleri, hem nehrin direncini hem de akıntıya kapılanların direncini aştıkları için bugün itibarıyla bilim kurgu ve egzotik hipotezler olarak adlandırılan şeyler nihayet şaşırtıcı bilimsel keşifler haline geliyor ve en azından mantıklı bir tartışma seviyesine getiriliyor.
And at least being brought to the level of legitimate debate.
Aslında komik. Şu anda konuştukları şeyi biz iki bin beş yılında konuşmuştuk. O zaman konuşmaya başlamıştık. iki bin dört yılında zaten açık açık konuştuk ve kimseden destek almadık. Sadece çok fazla eleştiri aldık, her zamanki gibi buna alışığız. Aslında keşfettikleri şeyler en hafif deyimle depremin bir nevi öncüleri. İkincil göstergeler, açıkçası ikincil bile değiller. Bugün itibarıyla elimizde olanlardan yola çıkarsak, bunların yakın ve kaçınılmaz bir depremin ikincil göstergeleri olduğunu söyleyebiliriz.
Bu doğru, elbette iyi bir iş çıkardılar. Ama bunu açıklığa kavuşturmak için adım adım gidelim. İlk göstergeler eğer bugün elimizde olanlardan yola çıkarsak yine de bugün tam olarak doğru değil. Bugün itibariyle yerel bir bölgede, diyelim ki ayrı bir bölgede yakın ve kaçınılmaz bir depremin ilk göstergeleri aslında hala araştırılıyor.
Of a separate region are actually still being studied.
Sahadakiler de dahil olmak üzere birçok insan, bilim insanlarımız, arkadaşlarımız ve sorunu çözmeye çalışan gönüllüler de var. Belli bir anlayış var. Bu sorunun çözümünde olumlu bir dinamik var ama hala çözümden uzağız.
But we are still far from
Neden? Bu süreçler tam olarak anlaşılabilmiş değil. Bunun üzerinde çalışıyorlar ama bu o kadar kolay ve hızlı değil. Özellikle gönüllülük esasında. Üstelik sürekli bir dirençle karşı karşıya olduğumuz için. Ayrıca dürüst olalım, tüm bölgelere giremeyeceğimiz gerçeğiyle yüzleşmek zorundayız. Sınırlı sayıda insanımız ve sınırlı imkanlarımız var ama tüm bunlar ikincil. Biz hep bu koşullar altında yaşadık ve hep bu yönde çalıştık. Dolayısıyla bize depremi haber vermesi gereken ilk göstergeler, bu öncüler depremin kaçınılmaz olarak gerçekleşeceği andan en az üç ay önce, hatta daha iyisi altı ay önce bize haber vermelidir. Ve bugün itibariyle diyelim ki böyle bir olasılık ortaya çıkıyor. Dikkatli bir şekilde ifade edeceğim. Muhtemelen yakın gelecekte, belki de o kadar yakın değil, bu soruna bir çözüm bulacağız. Ancak bu durum uzun zaman önce saptanmıştı ve iki bin on dört yılında ilk göstergelerin, açıkçası o zamanlar ilk göstergenin nötrinoların büyük miktarlarda endojen emisyonu olduğunu düşünüyorduk. Bunun hakkında konuştuk ve yazdık.
Emission of neutrinos in large quantities. We spoke about
Ayrıca kozmik ışınlar sorununu tam olarak on iki bin yıllık döngüyü, bu durumda yirmi dört bin yıllık döngü diyelim, bu döngüyü tanımladık ve bu da yine nötrinoların tuhaf endojen emisyonu ile tanımlandı.
which was again identified by a peculiar endogenous emission of neutrinos.
Ama biz bu süreci incelerken bir yerde bir deprem meydana gelmeden önce tam olarak o yerde büyük miktarlarda nötrinoların, endojen nötrinoların yerel bir emisyonunun başladığı gerçeğiyle de karşılaştık. O zamanlar ve iki bin beşe kadar uzanıyordu. Bilim insanlarımız bu bilgiyi alandaki çeşitli uzmanlara, meslektaşlarına ulaştırmaya çalıştılar ama eleştiriden başka bir şey almadık.
To their colleagues, But we received nothing but criticism.
Neden eleştirdiler? Bize ilk söyledikleri şey nötrinoların orada arttığını nasıl saptadığınız oldu. Açıkladık, gösterdik ve insanlara anlattık.
We people about it.
O zamanlar iki bin beş yılında çok iyi bir insan ve gerçekten olağanüstü bir bilim insanı olan bir bilim insanı sayesinde taşınabilir nötrino dedektörleri, mobil olanları kullanıyorduk.
Neutrino detectors.
Ben de dahil olmak üzere pek çok insanımız zamanımız olduğunda deyim yerindeyse bu sırt çantalarıyla tarlalarda yürürdük ve bunlar harika çalışırlardı.
A lot of our
Bunları uzmanlara gösterdiğimizde bu imkansız, nötrinoları gerçekten saptamak için dediler ve bize nötrinoları saptamak ve kaydetmek için devasa havuzlar olan özel sabit cihazlarını anlatmaya başladılar. Onlara işte burada diye gösterdik ama bize bu tür cihazların farklı prensiplerle çalıştığını ve yanıldığımızı söylediler. Ve bakın aradan biraz zaman geçti ve durum çoktan kökten değişti.
radically.
Başka bir sorun neydi? Onlara nötrinonun aslında bir nötrino olmadığını gösterdik ve anlattık. Diğer parçacıklarla etkileşime giriyor, muazzam bir enerji taşıyor, hava moleküllerini titreştiriyor. Nötrinoların çıktığı yerlerde diyelim ki bazı deliklere veya güç hatlarına benzer boşluklar yaratıyor. Sadece atmosferimizde değil, aynı zamanda dünyanın manyetik alanında da büyük ölçekte bakarsanız büyük açıklıklar yaratıyor.
Neutrino huge opening on a large scale, not only in our atmosphere, but also in the Earth's magnetic field. And
Bizi alarma geçiren de bu oldu. Litosferik plakaların maksimum birleşiminin olduğu kısa bir süre içinde bir depremin meydana geleceği ve kesinlikle meydana geleceği belirli bir yerel noktadan bir nötrino emisyonu gerçekleştiğinde neler olduğunu açıkladık.
an earthquake will occur,
Bunların hepsinin kalkanımızın bozulmasından kaynaklandığını ve kalkanımızın elektromanyetik alan olduğunu açıkladık.
and our shield is the electric
Dolayısıyla bu nötrino akısı, biraz sonra bunun oluşmasına neyin sebep olduğunu anlatacağız. Yani bu nötrino akısı kalkanımızı bu alan üzerinde yerel olarak yok ediyordu.
locally over this area.
Başka bir deyişle neler oluyordu? Elektromanyetik alan, muhtemelen açıklamalıyım. Elektromanyetik alan nedir? Herkes kendine göre anlıyor ama ben şöyle açıklayayım. Güç hatları var. Bu güç hatları tüpler gibi. Bal peteği gibi, bilirsiniz, bir dizi bal peteği gibi. Bir güç hattı içinden enerjinin aktığı çok sayıda tüptür. Yine en son forumda açıklanan hipotemiz, hipotezimizden yola çıkarak o zaman her şey yerli yerine oturur. Bu yılanların sarmal ve doğrusal durumlarına benzer. Bunu hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hatırlamayanlar ve görmeyenler lütfen son forumumuzu izlesinler. O zaman anlayacaksınız.
And haven't seen that, please watch our Form, and you will understand.
Yani bu nötrinolar elektromanyetik alanla etkileşime girdiklerinde onu dönüştürdüler.
The
Bu bal petekleri kırılıyordu, hatlar neredeyse kısmen çöküyordu ve her şey bir eleğe, daha açık bir ifadeyle bir kevgire dönüşüyordu. Muhtemelen evde görmüşsünüzdür.
and make it
Nötrino aktivitesinin bir sonucu olarak oluşan bu delikler, kozmik radyasyonun yere ulaşmaya ve daha derinlere inmeye başladığı koşulları yarattı.
which
Tüm bunlar tespit edildi.
cosmic radiation began to reach the ground and go deeper. All of this was detected.
Yani diyelim ki depremden bir ay önce ortaya çıkan ilk gösterge çok sayıda nötrino salınımıdır. Yaklaşık iki hafta içinde, biraz daha az, on ila on dört gün arasında bu şekilde ifade edelim, kozmik radyasyon gelmeye başlar ve zaten eşikte olduğumuzda bugün ya da yarın bir deprem olacağı zaman bir ya da iki gün içinde güneş radyasyonu da büyük miktarlarda dünyaya ulaşmaya başlar.
Number of radiation the solar radiation already starts reaching the Earth in large quantities too.
Çünkü bu delikler daha da artar. Bu şuna benziyor, mecazi olarak anlatmak gerekirse, diyelim ki bugün itibariyle okyanusta katı halde büyük miktarda metan gazı var. Okyanus ısındığı için metan gazı gaz haline dönüşmeye başlıyor ve bu kabarcıklar okyanusta yükselmeye başlıyor ve böyle birçok yer var. Diğer şeylerin yanı sıra bu sorunu inceleyen okyanus bilimcilerimiz neyi fark etti?
And there are many such places. What have our oceanologists problem, among other things, noticed?
Ve gerçekten de ilginç.
And
Bu devasa kabarcıkların büyük miktarlarda yükselmeye başladığı yerlerde her zaman karanlık olan okyanusun aşağısı aydınlanıyor.
where dark.
Neden? Çünkü bu hava kabarcıklarının yoğunluğu ve miktarı nedeniyle okyanustaki su molekülleri dağılıyor ve bu kabarcıklar sayesinde güneş ışığı çok derinlere, neredeyse dibe kadar nüfuz ediyor.
The same situation.
Aynı durum depremden önce de meydana gelir.